Merhaba arkadaşlar, on altı Kasım Dolar Teknik Analizi ile karşınızdayım. Cumartesi günü bu hafta bizi neler bekliyor dolarda diye bir video paylaşmıştım. Genel itibariyle o videoyu izlemeyenler onu izleyebilir. Çünkü aynı şeyleri tekrar tekrar söylemeyeceğim. Kısaca bir değineceğim dolara. Orada söylemiş olduğum destek noktasından doların destek aldığını görüyorum. Yalnız bu yükseliş için yeterli değildir. O videoda yine söylediğim gibi düşüş trendinin üst bandını kırması gerekir yükseliş trendi için. Genel itibariyle dolardaki beklentilerim o videoda söylediklerimdir. Bu destek noktasında kırarsa altta bir destek noktası olduğu yine o videoda görebilirsiniz. O videoyu izlemenizi de tavsiye ederim. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, kendi analizlerimdir.